Abdest alınırken sadece Maide suresinin beş ve altıncı ayetlerinde belirten azaları yıkamak yeterli mi? Yoksa ağız, burun, kulak, boynun da yıkanmasını gerektiren bir ayet var mı? Abdestin farzlarının işte bu sadece dört uzvu yıkamak, meshetmek olduğu konusunda bütün mezhepler zaten ittifak halinde. Sadece işte niyet var mı yok mu veya işte sıralama farz mı değil mi, o konuda tartışma olmuş. Yoksa ağzı, buruna, kulağa, boyuna meshetmek konusu, boyun sadece buradan çıkararak söylüyorum. Ağız, burun, işte kulağın yıkanması, bunlar abdestin sünnetlerinden, farzlarından değil. Boynun yıkanmasının da e, İslam Fıkıh Ansiklopedisi Vehbi Zuhali'de abdest konusunda bir aşırılık olduğuna dair bir ibare var. Oraya bakmanızı tavsiye ederim. Hiçbir e, uygulamada Peygamber Efendimizin veya sahabenin uygulamasında boynu meshetmek diye bir olay yok. Dört uzuv abdestin yerine gelmesi için yeterli. Ama onun dışında ağzı buruna su vermek ve kulakları meshetmek Peygamber Efendimizin sünnetinden ve azaları üçer defada yıkamak. Yani bir defada kollar dirseklerle beraber yıkandığında kuru yer kalmadan yıkandığına emin oluyorsanız bir defada yeter. Ama iki ve üç Peygamber Efendimizin sünnetlerinden.